Arkadaşlar merhaba. Bugün God of War oynuyoruz. Yeni bir seriye başladık, God of War. Biraz oynadım. Ekran kaydı alıyordum. Fakat almıyormuşum. Ben aldığımı sanıyordum. Salak gibi valla bu kadar oynadık. Ama o Thor olan Epic Fight'ı henüz şey yapmadık arkadaşlar. Ben oyunu bilgisayardan aldım. Xbox cihazıyla oynuyorum. Xbox koluyla daha doğrusu. Şöyle eve girelim.
As evenings go, that was entirely too eventful.
Akşamımız bayağı hareketli geçti ha.
Though I admit it was a bit like old times there, a moment.
Bir ara o eski günlerin tadını almadım değil.
The three of us navigating some hitherto unhappened upon patch of forest.
Eski günler. Üçümüz tanrıların unuttuğu bir ormanda yolumuzu bulmaya çalışıyoruz.
Been a while since you've joined us, if that's what you mean.
Ah, well, just tired, I suppose.
Kaos bıçaklarımız. Fortnite'te kaos bıçaklarını da getirebilirlerdi aslında kostüm olarak.
You've seen one deer hunt, you've seen them all.
Çift balta olarak böyle.
How can you feel tired when you never sleep?
Güzel olurdu, hoş olurdu.
There are other kinds of tired, lad. You'll see when you Now have a proper rest, my brothers.
Yatalım bakalım.
Things are always brighter in the morning.
Sabah ola hayır ola. Gerçekten grafik bakımından çok iyi. İndirime gireceğini düşünmüyorum uzun bir süre. PlayStation'da girebilir belki de. Buradan girmez çünkü daha yeni geldi bilgisayara. Ve bu yataklar hiç rahat değil. Şu sakallara bakın. Her kılını bile yapmış adamlar. Cidden helal olsun. Aman yarabbi, ne oluyor?
What was that? The ball.
Zaten külüstür bir evleri var. Çatıyı da yıktı. Çatının parasını ver.
Who are you?
Aldın mı cevabı kardeş?
Can I come in?
Thor. Şarabım var.
I have meat.
Şarap varmış pardon.
You would not find me good company.
Niga mı?
No.
Ne? Tövbe.
I'm sure we'll find lots to talk about.
Söyleniyor. Gel bakalım. <laughs> Çok epik an. Şu müzikler de çok iyi. Bu ne oğlum? Fare gibi kaldı Kratos yanında. Kratos'un 2 metre olduğunu düşünürsek bu adam 2,5 falan herhalde. Kuzgunlar. Odin'in kuzgunları. 2018 God of War'ı oynadım, bitirdim. Gayet güzel oyun bu arada.
Nice place.
Yılına göre otur geç bakalım diyor. Geçsin bakalım. Şu an sinema tadında izliyoruz.
Abi öyle kırılmaz masa ya. Sen direkt çekişle vursaydın. Babol gibiler yanlarında. Evet, çekişi de koydu ama hala kırılmadı. Masa sallanmış arkadaşlar. Balta, sıra baltada. Arkadaşlar hangi Mjolnir'i mi sahip olmak isterdiniz yoksa Leviathan baltasını mı? Ben baltaya sahip olmak isterdim ya. Balta çok iyi. Dök bakalım. Dök oğlum, ne duruyorsun, dök la. Allah Allah, bizden mi gocunuyorsun kardeş? Kuzgun sıçmasın yatağa. Evet, ciddi ciddi. Yok, daha 18 yaşında değil.
You could have told me before I poured.
Dökmeden deseydin.
Why are you here?
Niye geldin dayı? Sen de kazanacaksın, ben de kazanacağım bacı kardeş.
Just
Sadece nezaket gösteriyorum.
being polite.
Gösterme kardeşim, istemiyorum. Evine git. Asgard'a git, Asgard'a. Adam kargaya seslendi pıs diye. Adam kargayla konuşmadan iletişime geçti arkadaşlar. Ben bu oyunu bırakıyorum.
You seem like a calm, reasonable person.
Sakin ve aklı başında birine benziyorsun. Tabii canım, öyleyimdir. Ne bu hareketler, çekice kan falan bulamak şimdi kanımsı hareketler.
Are you? A calm and reasonable person.
Hayırdır oğlum sen? Sakin ve aklı başında bir misin? Gerektiğinde mi diyecek şimdi?
The moment.
Aha, gerektiği zamanlarda.
Calm.
O da diyecek ki tam bence şu an tam aynen.
I'd say the moment calls for
Buraları biliyorum, o yüzden repliklerini ezberledim.
Yeah.
Ama Thor çok iyi olmuş. Kırsaydın kardeşim. Aç kapıyı, Aras Kargo mu geldi, bu ne? Atreus koş git aç. Git aç bakayım. Şu Atreus'u da pek sevemedim ha. Oba, selamun aleyküm. Odin Bey abi. Kendinden 5x large pelerin almış kendine. Bu ne o? Aa, Odin gelse Fortnite'a çok iyi olabilir ha.
You know who I am.
Kimin biliyorsun.
Back before winter set in, there were some misunderstandings.
Kış çökmeden evvel bazı tatsızlıklar yaşandı. Koskoca Odin'in aldığı taburaya bak ya. Saygısızlık.
Regrettable ones.
Üzüldük ama artık birbirimizi az buçuk tanıyoruz.
But I think we all have a better idea of who we're dealing with.
Tanı yani. Oğullarını öldürdü senin.
Now, what you did to his boys. Self-defense.
Nefsi müdafaydı.
Dying is what we Aesir live.
Aesir ölmek için yaşar. Ayrıca yalan lüzum yok.
And let's be honest, they were kinda useless.
İşe de yaramıyorlardı. Doğru bu arada.
But Baldur, he had value.
But Baldur. O öyle miydi ya? İyi bir sürerdi.
He was my best tracker, my closer.
İş bir de şerefsizdi ama.
Yeah, his mind was gone, sure.
Tamam, kafa gidikti ama yararı oluyordu.
But he had his uses, and now he's gone because of you.
Sayende ondan da olduk. Dinliyor musun?
You follow me?
Yok, dinlemiyorum. Aa.
Amca kaç yaşında adamsın, içtiğin şeye bak ya. Kaç milyar yıllık borçlusun diyorum.
You have a debt. And you're no fun anymore.
Tek borcumuz Allah'a kardeş. Hiç neşen kalmadı.
What do you want?
Ne istiyorsun? Barış. İç arkaya doğru düş, sonra cenazene gidelim, oyun bitsin. Bu değil mi yani? Bunu istiyorum.
How about peace?
Peace. Ne diyor ona, peace mis?
How does peace strike the esteemed, retired god of war?
Barış onunu elemiş, eleğini asmış, savaş tanrısı için kafi mi?
How about we just don't kill each other?
God of War. Artık birbirimizi öldürmesek.
How about you stay home, kick up your feet, seek no quarrel with me, and I'll have none with you.
Şöyle evinde kalıp ayaklarını uzatsan, bana dolaşmasan, ben de sana bulaşmam. Çok güzel bir teklif.
Of course, it means that that one has to stop his search for Tyr.
Ben gözüm kapalı kabul ederdim. Tyr. Sen Tyr'ı mı arıyorsun la lavuk?
Yeah. We know what you've been up to. Stop it.
Tyr's old ways are dead. He is dead. You understand? And then that's it. Then we're square. Shit, I'll even sweeten the deal.
O kaçırdığınız mahkum da sizde kalsın.
I'll let you keep the prisoner that I know you stole.
O kalacak tabi.
<laughs> That's right. I know you're in here somewhere, you silver-tongued little shit.
Why should we believe a word out of you?
Oo.
What have your promises ever been worth?
There he is, my old partner in crime.
Eski suç ortağım.
He's lost weight.
If he tells you snow is white, he's lying.
Kara arası bilgi.
What kind of wisdom is that?
Bu nasıl şimdi? <laughs> Yaşayan en akıllı kelle kör mü acaba?
Can't the smartest head alive see past himself? See that we all want the same thing? All right.
Alright.
Here's a deal I know you can trust.
Pekala, işte sana güven verecek bir teklif.
I'll settle your debt with my ex.
Eski karımla meseleni çözeceğim. Eski karı şeydi. Kimdi ya, adını unuttum.
Keep Freya off your back.
Ha, Freya. Freya çok güçlü bu arada. Gayet de güzel.
Keep your boy
Güzel derken yani şey anlamında.
safe.
Anladınız siz. O anlamda değil yani.
That's really all you want, isn't it?
İstediğinde bu değil mi? Ne var bu oldu anlamadım ya.
So what do you say?
Ne diyorsun? Şimdi diyecek ki arkadaşlar. <clears throat> No.
No.
Salak işte. Bu kadar basit. Çok geç kalma diyecek şimdi bu.
Don't take all day.
Tamam arkadaşlar, ben çok spoiler verdim. Susuyorum. Özür diliyorum. Sorry sorry sorry.
About time.
Ha şöyle. Zıbam. Üf, buralar var ya o kadar iyi ki arkadaşlar.
I've been waiting for this. You're not From here, we got a tradition called blood payment.
Arkadaşlar alt yazıları şu an okumayacağım. Hani oyun izleme şeyiniz, keyfiniz bozulmasın diye. Siz okursunuz. Ben okuyarak adamın şeyini, repliğini boğmayayım yani. O yüzden okumayacağım.
It means I get a piece of you for what you took from my family. You'll pick it up.
Kol deli gibi titriyor şu an ha. Vur vur, yapıştır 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 yapıştır. Döv döv döv. Tanrı katilisin sen.
That was for Baldur.
Bu Baldur içinde.
Now show me this god killer I've heard so much about.
Göstererek dayı. Vuruyoruz işte mis gibi. İçinden geçiyorum senin.
How were you ever a god of war?
Seni kim savaş tanrısı yaptı? Ya kimin yaptığını söylerdim de. Çocuklar izliyor.
I did not seek that fight with your brother. <laughs> I don't care.
Fark etmez. Ne demek fark etmez kardeşim? Nefsimi kendimi savundum işte.
You insult me holding back like this.
Ya Allah bismillah. Geçir kalkanı geçir. Oo, onu yapma işte. Geçir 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 geçir. Hop tüfek. Öyle pazara gidersin.
You're fucking hopeless.
Ne demek fucking?
You spit on my son's memories.
Oğlum döverim seni.
I can't believe they lost to you.
Ah oğullarım, tutup da buna mı yediniz?
The ghost of Sparta thing?
Hemen ye.
Yeah.
Balta gelsene oğlum.
No, I'm capable of.
O zaman başına geleceği biliyorsun. Görelim. Aa, ben olsam ölmüştüm arkadaşlar. Bu oyun hiç gerçekçi değil.
Now we got us a fight.
Bana bunlarla gel. Geliyoruz işte kardeş.
Was hoping to see your blade.
Çekil oradan sen. Onu bana yapma.
Guess they don't come.
Ye sonra şunu bir tadına bak. Sonra şunu şöyle yaptık. O çalımını hiç beğenmedim. Dodge'unu hiç beğenmedim. Hiç hoşuma gitmedi.
Let me see the monster inside.
Terbiyesizlik etme. Şu canavara görelim. Göreceksin birazdan asıl canavarı sen. Şunu geçir.
Afraid to get your hands
Nerede o ellerim kirlenir? Ha, ellerim kirlenir. Oo. Ne kadar pis bir adamsın sen ya.
You should be better than this.
Ye şunu sen bir. Hop fake. Allah kahretmesin. Bas, aslında kaçmıştım da. Al sen şunları, arkaladım seni. Hop kaçtım, fırlattım.
Stop holding back.
Vur vur. Bana işler mi sanıyorsun koçum? İşliyormuş. Of yapma.
Look at you trying to remember your old move.
İhtiyarlanmışsın, hareketlerini unutmuşsun. Ne hareketi kardeş? Tek rakibim hava yolları. Hava yolları nerede arkadaşlar? Türk Hava Yolları. Zbam zbam. Of geçirdim valla. Oo, çekiçler, silahlar kapışıyor şu an.
That's for Magni.
Bu Magni için. Ya Magni ya çok kötü adamdı. Allah kafa gitti. Ben olsam kafatasım kırılmıştı.
Sorry about your statue, Tyr, you preachy old squid.
Tire lavuk diyorsun sen. Bak benim hoşuma gitmiyor. Of. Ben olsam belim kırılmıştı.
If you're not fighting dirty, you're not fighting right.
Pis dövüşeceksin ki tadı çıksın. Ha öyleli seviyorsun sen. O zaman öyle oynarız kardeş.
Oo, yapma onu. Oğlum nasıl vuruyorsun sen bana?
This is the god that murdered a pantheon they hurt his feelings.
Bir dakika. Şu an pataklanıyoruz arkadaşlar. One minute. Oğlum sende o varsa bizde de var. Gel la buraya.
Now we're talking.
Ha şöyle şenlensin ortalık. Şenliyoruz işte ortalığı. Aa, zıbam. Vur, geçir, vur.
That's all? You were finally shook.
Vur la, vuramıyor mu? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Bak kafana kafana.
No way my boys fell to this.
O alkışlamakla olmuyor oğlum o işler. Hoppala, fake gel. Hoppala, fake, Allah kahretmesin. Oğlum dur, arkada şey var. Oğlum kaçıyorum işte ya. Bu oyun hiç gerçekçi değil. Şunu alabilir miyim? Al sen şu. Oğlum bunlar bayağı vuruyormuş. Gel gel. Gel hele gel.
Is it luck? Did my son die blind fucking luck?
Şimdi şans mı geldi? Oğullarım kör talihe mi kurban gitti? Tabi öyle. B B B B B. Spam spam spam.
Dumbass!
Gerzek. Ne demek gerzek?
You think you can come here, become a daddy, get a clean slate?
B spam mı olacak şimdi? Bas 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 bas.
That ain't how it You're a destroyer, like me.
Basıyorum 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 basıyorum. Daha ne kadar basmam gerek? Bu kadar ben de oynamamıştım. Öldük mü? Bu mu? Bu kadar mı?
<laughs> Oh no. I say what.
Adam öldürüp öldürüp diriltiyor. Bu ne oğlum?
I'm not leaving until I see the real you.
Gerçek seni görmeden gitmem.
Get up!
Gerçek beni görmeden gitmez misin? Ya sağ ol canım. Ya kaçıyorum. Ben ne zaman kaçmam gerektiğini anladım. Ya Allah, hoppala. Al sen şunu bir tane. Şunu da al bir tane. Bunu da al bir tane.
This is the man who faced down Sigrun, the Valkyrie Queen.
Valkür Kraliçesi. Al sen şunu bir tane. Ama adam hasar almıyor ki hocam. Vur vur. Kalkanım var benim.
This is the foreign god that bested Baldur.
Baldur yenen yabancı tanrı bu mu? Bu beğenemedin mi? Oh, geçir şöyle bir tane. Hocam adam özel güç kullanıyor ya. Vur vur. Vur gözüne gözüne vur. Turuncu saçlara bak. Almancı. Gerçi Almancılar sarı olurdu.
This is for Modi!
Üf. Şu sahnenin epikliği şaka mı?
You heard him laugh! Even in death! The fuck you say? Modi sought us in fear of you. He died of the wounds you gave him. Oh, we got a model father here. This feels familiar. What? Don't matter.
E bunu niye canı full? 3 kere öldürdüm ben bu herifi. Allah, ne yapıyorsun lan?
I could give a hot shit about your fatherly advice. I want to see the god of war!
I will end it!
Odaklanıyorum şu an. O çalım yapıyoruz öyle mi? Yalnız beni yapma onu. Ya bak bir geçirdi hayatım karardı.
Let the god of war out! Let me see him!
E ben sana geçiriyorum buradan. Of of abi yürü git abi, pardon abi özür dilerim. Şuradan ben şunu alayım. Heh.
Where's the love of the fight?
Savaş tutkusu nerede? Burada kardeşim gel al. Aha burada savaş tutkusu. Zıbam. Hop doja gel. Adam olacaksın. Ayağına denk al. Yemiş yemiş içmişsin zaten. Sinematiğe girdik yine bir tane. Of geçir yumrukları. RB. Zekice. Ama bana sökmez. Niye? Adama zeka işlemiyor. Demek ki zekadan anlamıyor. Nasıl ama? Thor'a bile laf soktuk ya. Kaç? Ya hak bismillah. Oğulların seni bekliyor. Benim bir tane oğlum var, yat aşağı. Abi pardon abi. Sen beni çok yanlış anladın. Yapma onu. O hareketi hiç hoşuma gitmiyor. Kimsin sen? Göster Tanrı katilini ya. Göstereceğim ben sana şimdi bir şey. Abi. Kaçıramazsın. Saldırıları bırakmak için. Yapma. Ya Allah. Bismillah. Allahu Ekber. Kaç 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 kaç. Of doja gel. Şurada can vardı, can vardı. Nerede can? Heh. Gel gel. Öleceksin. Oo kalkanım gitti. Şeref yoksulu.
I see why my sons fell to you.
Oğullarımın sana direnememesini anlıyorum.
Even this lesser version of you. But I am not my sons. And your boy, Allfather, has plans for him.
Üf.
There he is. There's the god of war.
İlla dişini mi kıralım? Bunu mu istiyorsun?
Consider your blood debt paid. Be seeing you.
Dayağı yiyince kaçıyor tabii. Böyle iş mi olur ya?
Told you he'd make it.
Aha Brok.
Kratos! It's Sindri and Brock. That was quite a fight. Can we?
Oh, now! Odin is with Atreus.
Çabuk eve. Odin Atreus'la.
Oh no. I'll go get a gateway ready.
Come on then. Ain't a long walk.
Arkadaşlar bu bölümde bu kadardı. Thor'la epik bir savaş yaptık. Gördüğünüz üzere böyle yıldırım. Bu nereye kadar gidiyor? Çok en yukarıyı göremiyorum ama. Bu kadar.
We must check on Atreus.
Atreus'a bakmalıyım. Bakarsın oğlum. Peki ben bunu kırsam kırabiliyor muyum? Balta atsam saplanıyor. Neyse, bu da bizim tamircilerden biri. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.